Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hayırlı günler. Bugünkü videomuzun konusu Arnica'nın demli çay makinesini satın aldık. Bununla alakalı bilgi paylaşacağım sizlere. Normalde biz mağazaya normal elektrikli su ısıtıcı almaya gittik, kettle almaya gittik ama oradaki arkadaşım bize tavsiyesi, madem ki kettle alacaksınız hem çay hem de kettle özelliği olan bu makineyi bize tavsiye etti. Biz de bu makineyi tercih ettik. Arnica bildiğimiz elektrikli ev aletlerinde kendini ispatlamış, tanınmış bir marka. Onun için bu markayı tercih ettik. Evet, şimdi kutunun üzerinde bir nokta sekiz litre su ısıtma haznesi var. Paslanmaz çelikten üretildiği, sıcak tutma özelliği, işte demleme özelliğinin olduğunu, maksimum iki bin yüz wattla ısı, ısı verdiğini, aynı şekilde üç yıl garanti olduğunu kutu üzerinde gösteriyor. Beraberce kutumuzu açalım. Şimdi Arnica kılavuzunda mutlaka e, içinde bütün paylaşımlarını, her şeyini Türkçe olarak vermiş. Yani kullanım kılavuzu tamamen Türkçe. Rahat bir şekilde oradan bilgi alabiliriz. Şimdi burada bizim e, üst demleme haznemiz bir litre kapasitesinde. Demleme haznemiz bir litre. Bayağı da geniş bir kapasiteye sahip. İçinden de bir adet e, süzgeç çıktı. Paslanmaz çelikten gerçekten de sağlam güzel bir süzgeç var. Çay demlerken işimize yarayacak. Hemen bunu kenara alıyoruz. Evet, su ısıtma haznemiz. Su ısıtma haznemiz. Biz roz rengini e, tercih ettik. Bunun birçok renkleri var. Inox'tan tutun da farklı birkaç rengi var. Bizim tercih ettiğimiz renk buydu. Biz bunu tercih ettik. E, bir nokta sekiz litre su ısıtma haznesine sahip. E, bütün hazne paslanmaz çelikten ve aynı zamanda da ısıya dayanıklı plastik tutma kolları mevcut. İçindeki rezistansı gizli, yani e, temizlik açısından da işimizi kolaylaştıracak gizli rezistansa sahip. Bunu da şöyle kenara alıyorum. Evet, bir tane kapak çıktı. Bu kapak bu şekilde taktığımızda bu kapak, yani bu alet bu şekilde kettle gibi kullanabiliyoruz bu aleti. Kapağımızı çıkartıp normal demleme üst, üst gözünü de üzerine koyduğumuzda kapağımızı aynı şekilde tekrardan yine üzerine taktığımızda bu şekilde de e, çaydanlık özelliğini hem su ısıtma hem de aynı şekilde de çay e, demleme özelliğine sahip olmuş oluyor. E, şu kutumuzu şöyle kenara koyduğumuzda içinden bir de Aynı şekilde bu elektrik ısıtma aparatı mevcut. Şöyle çevirdiğimizde evet, makinamız, makinamız bu. Ee, gayet şık bir tasarıma sahip. Burada kablo e, sarma özelliği de var altında. O da güzel. Ee, efendim şimdi bunu bu şekilde koyduğumuzda şu altta bir düğmesi var. Bunu normalde çalıştırdığımızda kettle gibi özelliğine sahip oluyor. Şu tutma kolundaki düğmeyi de bastığımızda normal kettle özelliğiyle ısıtma özelliğinde oluyor ve kırmızı, şu önündeki e, lambalarda kırmızı yanıyor. Isıtma özelliği tamamlandığında, su kaynadığında kettle özelliğini atıyor. Bu şekilde de e, demleme özelliğine, yani minimum kaynama sıcaklığında tutarak hem de elektrik tasarrufu yapmamızı sağlıyor. Dediğim gibi bir nokta sekiz su kapasitesi var. Üstteki demliğimizin de bir litre su kapasitesi var. E, gayet kalabalık aileler için de, misafirler için de gayet uygun e, bir kapasiteye sahip. Malzeme kalitesi Arnica dediğim gibi zaten e, elektrik ev aletlerinde de kendini kanıtlamış. Daha önce benim kullandığım birkaç e, elektrikli ev aleti var Arnica'dan. Gayet de memnun olduğumuz için de bu markayı tercih ederken rahat bir şekilde tercih ettik. Evet, e, plastik kısımlar e, parlak bir malzemeden üretilmiş ve ısıya dayanıklı. Gerçekten de e, görüntü olarak da gayet kaliteli ve elimize aldığımızda da e, fiziki olarak da güzel bir e, kalite e, görüntüsünü ve hissini bizlere yaşatıyor. Evet, e, çaydanlık olarak kullanabileceğimiz, aynı zamanda da kettle olarak kullanabileceğimiz bir cihaz. Yani e, minimum sıcaklığa ayarlandığında sürekli bir şekilde yaklaşık bir saat, biz bir kere deneme amaçlı kullandık, test amaçlı kullandık. Yaklaşık bir saat boyunca sürekli suyumuzu sıcak bir şekilde kalmasını sağladı. Burada şöyle bir durum var. Oldu ki suyumuz azaldı. Tekrardan üzerine takviye yaptığımızda tekrardan kaynama ayarına getirmemiz lazım. Hızlı bir şekilde tekrardan suyu kaynasın. Bu şekilde minimum sıcaklıkta tuttuğu için daha geç bir şekilde kaynayacak. Onun için buna da dikkat edelim. Evet, düşünen arkadaşlarımız olursa gayet şık, güzel bir e, Arnica'nın üretmiş olduğu demlik özelliğine de sahip bir hem kettle hem de çaydanlık. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.